Hande Hanım, biraz konuşsaydık. Teşekkürler. Tatil nasıl geçti?
Arkadaşlar, her spora geldiğimizde burada olmamız yani ne kadar doğru. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.
Peki.
Da çok sevildi kadınlara özellikle yönelik.
Evet. Yani önemli şeyler ama dediğim gibi burası şimdi bizim evimiz gibi olduğu için yani spora geldiğimiz yer.
Bayağı bir ilgi vardı onunla.
Eyvallah, sağ olun. İyi günler.
Peki, teşekkürler. Kadınları da çok sevildi kadınlara özellikle yönelik.
Evet. Yani önemli şeyler ama dediğim gibi burası şimdi bizim evimiz gibi olduğu için yani spora geldiğimiz yer.
Bayağı bir ilgi vardı onunla.
Eyvallah, sağ olun. İyi günler.
Peki, teşekkürler.